Zor coğrafyada.
Evet Feridun Hocam, teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle şunu ifade etmek isterim. Yani en başta giriş yaparken özellikle doku uyuşmazlığından bahsetmiştim. O konuyla birkaç, ilgili birkaç cümle ifade ettikten sonra aslında netleşecek mesele. Düzensizlik de bir düzendir. Yani bir düzensizlik vardır ortada. Bu düzensizlik yaşana yaşana adaptasyon yeteneği vardır insanın. Artık bir müddet sonra ona siz isterseniz istemeseniz de, kabul etseniz de kabul etmeseniz de uyar duruma gelirsiniz. Bu sizin artık düzeniniz olur. Siz de onu normal zannedersiniz.
Normal zannederim.
Normal zannedersiniz. Yani çok affedersiniz, bir çöplüğün kenarında, çok pis kokan bir çöplüğün kenarında beş on dakika, beş on saniye durduğunuzda beyin sizi hemen uyarır. Derhal buradan git. Çok kötü bir koku hemen e, burun deliklerinizden e, reseptörler aracılığıyla beyninize ulaşır. Buradan hemen uzaklaş. Neden? Uyarıyor. Diyor ki orada pis bir koku var. Burada mikrop var. Burada sana bulaşıcı bir takım rahatsız hastalıklar bulaşabilir. Buradan uzaklaş. Bunu söylüyor olmasına rağmen beyin sana hala uzaklaşmıyorsan, ısrarla orada duruyorsan beyin bu sefer sana madem gitmiyorsun o zaman seni bu rahatsızlıktan kurtarayım deyip reseptörleri kapatır. Seni orada tutuyorken o kokuyu duyamaz hale getirir. Yani adaptasyon gerçekleşir. Bu her, her konuda böyledir. Yavaş yavaş normalleşme gerçekleşir. Sen onu normal zannedersin. Ne yapmaya çalışıyorum? Hak hukuk olmayan Avrupa Birliği dünyası. Bakın şu göçmenlere yaptıklarını görüyorsunuz. Afrika göçmenlerine yaptıklarını görüyorsunuz. Kendi içinde Türk, yani hayatın orada geçmiş, orada doğmuş, orada büyümüş Türk vatandaşlarının yaptıklarını görüyorsunuz.
Maalesef.
İslam dünyasına olan bakışlarını görüyorsunuz. Yani burada hak yok, hukuk yok, adalet yok, demokrasi yok, insan hakları yok, hiçbir şey yok. Ama demokrasi havarileri bunlar.
Kendi halkına, kendi halkına zulmeden e, Müslümana ne yapmaz?
Kendi halkına zulmeden, evet. Ne oldu şimdi? Büyük bir düzensizlik içerisinde sanki düzen varmış gibi. Dikkat ediniz, algılar da öyle oluşuyor. Basın ellerinde, medya ellerinde, her şey ellerinde dünyaya bunu pompalıyorlar. Amerika'da iş farklı mı? Değil. Dini mevzuatlara hiç gelmiyorum. Dediğiniz gibi artık eskiden tehlike kırmızıydı, şimdi yeşile döndü. Yani siyasetleri de böyle, bütün dünya bakışları da böyle. Orta Doğu ve Doğu ülkeleri, İslam dünyasındaki ülkeleriyle olan ilişkileri de böyle. Siyasi, iktisadi, askeri her konuda böyledir. Bu bir ön yargı değildir. Bu karşı duruş, onlara karşı düşmanlık değildir. Bir gerçektir, reel bir gerçektir. Yani pratikte olan, realde olan bir gerçektir. Bunu bilmek lazım. Düzensizlik içerisinde bir düzen yaşayan bir dünyaya aman bizi alın, ne olur biz de Avrupa Birliği'ne girmek istiyoruz diye bir yaklaşım sergilediğinizde aslında siyasetinizde ıskaladığınız bir olumsuzluğu dile getirmiş oluyorsunuz. Burada yanlış anlaşılmasın. Konuşuyorken tabii <clears throat> çok geniş konuları konuşuyoruz. Konuşma biçimimiz ve duruşumuz sanki sürekli düşman yaratır, sürekli düşman arar bir nitelik taşımasın. Öyle bir şey söylemiyoruz. Bu insanlar ne düşmanımızdır ama dikkat edin ne de dostumuzdur. Nereden biliyoruz bunu? Reel pratikte gördüğümüz gerçeklikte bir de tarihte görüyoruz. Dolayısıyla gerçekçi politikalar uygulamamız lazım diyorum. Ne demeye çalışıyorum somut olarak? Doku uyuşmazlığı var diyorum her konuda.
Kapitalist, materyalist, kendine has birçok farklı akımı olan, maalesef Hristiyan ağırlıklı dini argümanları kullanan ve siyasetinde, askeri düzen her yerinde bunları kullanan ve dikte eden bir yapıdan bahsediyoruz. Sen adil bir şekilde herhangi bir konuda karşısına gidiyor, gidiyorsun, dikiliyorsun, hakkını savunuyorken adam sana haktan, hukuktan filan bahsetmiyor. Demokrasi adına, demokrasi adına düzensizliğin e, ondaki e, onda onda yaşayan haksızlıklarını dayatıyor. Yani hiçbir şekilde insani değil, hiçbir şekilde adil değil, hiçbir şekilde adaletli değil. Demek istediğimiz bu. Demin Sayın Hocam oradan dedi ki efendim ne yapalım, at üstünde bilmem ne paşa gibi koşalım koşturalım mı dedi. Yani biz tabii ki öyle bir şey söylemiyoruz ama Alice e, harikalar dünyasında yaşıyormuş gibi algılamaya da gerek yok. Burada bir gerçeklik var. Bu gerçekliğe göre ne yapmak lazım? Biz e, Sayın Hocam'ın özellikle birçok e, açıklamalarına katılıyorum ama e, birçoğuna da katılmamak durumundayım. Şöyle, Yeniden Refah Partisi olarak Sayın merhum Erbakan hocamızın da hayatını vakfetmiş olduğu özellikle İslam Birliği davası ile ilgili, bu güçle ilgili birçok argümanı defalarca basın toplantılarında, uluslararası toplantılarda hep dile getiriyoruz. Daha dün Sayın Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan İstanbul'da yirmi dördüncüsü yapıldı efendim, D sekizler, Allah razı olsun. E, ifade edecektim, siz önce buyurdunuz. D sekizlerle ilgili bir toplantı vardı İstanbul'da. Şimdi D sekiz gücünü, yani İslam Birliği'ni, ki bu konuda mesela Uzak Doğu'da e, Endonezya, Malezya gibi işte ciddi anlamda e, dijital dünyada mesafe almış Türkiye gibi güçlü, her anlamda her anlamda güçlü dünyaya her açıdan hitap eden büyük bir güç, büyük bir birlik oluşturulabilir. Biz en başından beri D sekizi savunuyoruz. Yani İslam Birliği. Ne eksik? Eksik olan ne? Bakın bütün bu müzakerelerde ne kadar iyi niyetli olursanız olun. Bizim kişisel bir meselemiz yok. Kimseye kişisel olarak bir cevap vermek bir derdimiz de yok. Ancak var olan gerçekleri farklı farklı biçimde değerlendirmiş olmakla beraber gerçekçi olmanın da mantıklı olmanın da doğru olacağı kanaatindeyiz. Reel pratik her şey ortada görünüyor. Dolayısıyla burada yapılması gereken, gereken şey akla ve mantığa uyacak ve tarihi perspektife uyacak ve dokuya uyacak. Başka türlü bu çözüm olmaz. Bak ne demiştim? Teşhisi doğru koymazsan tedavi ne olursa olsun o tedavi gerçekleşmez. Teşhis yanlış çünkü. Biz ne diyoruz? Bunlar bizim düşmanımız değil. Ama dostumuz da değil. Tabii ki je, jeolojik açıdan, e, coğrafi açıdan, efendim siyasi, askeri açıdan tarihler boyu bu coğrafyada yaşayan bu insanlarla beraber, bu ülkelerle beraber alışverişi olan bir, bir topluluk, bir millet olarak burada büyük bir güç olarak duruyoruz. Asla zayıf değiliz, asla zavallı değiliz, yanlış anlaşılmasın. Argümanlarımızla beraber oraya gittik, onlar bizi muhatap almadı demedim, dikkat ediniz. Onlar onu gündeme bile getirmediler dedim.
Biz aciziz, gidip bunları konuşamadık, edemedik demiyorum.
Evet.
Onlar bunu gündeme bile almak istemezler diyorum. Almıyorlardı nitekim. Halbuki bizim aslında konuşmamız gerekenler, yani ortaya dökmemiz gereken, efendim uluslararası e, toplantılar, NATO zirvesinde bunlar konuşulmaz, edilmez. Arka planda birçok heyet konuşur, birçok heyet tartışır. Daha sonraki görüşmeler için ön görüşmeler yapılır. Dolayısıyla şimdi İslam Birliği diyoruz. Neden? Çünkü biz gerek Amerika Birleşik Devletleri, dikkat edin Birleşik Devletleri diyorum. Birçok devletin gücünün birleştiği bir yapıdan bahsediyorum. Başka? Avrupa Birliği diyorum. Dikkat edin, Avrupa Birliği birçok Avrupa devletinin gücünün birleştiği bir yapı. Başka Rusya Federasyonu değil mi? Devasa bir e, coğrafya ve birçok ülkenin birliği ve gücü, ekonomisi, askeri, siyasi her anlamda gücü. Başka Çin. Yine aynı devasa bir yapı. Yine içerisinde birçok ülkenin oluşturduğu bir yapı. Türkiye olarak evet interlantı geniş, tarihi misyonu belli ama dikkat ediniz. Şu an için yapı olarak tek başına bu ülkelerle gerek NATO'da gerek Birleşmiş Milletler'de olsun gerek Avrupa Birliği'nde olsun tek başına mücadele etmeye çalışan, gücünü kullanamayan bir durum arz ediyor. Yani bizim durumumuz. Ne yapmak lazım? Koskoca bir buçuk milyara aşkın iki milyara yakın olan İslam dünyası, dikkat edin, başsız duruyor. Her ne olursa olsun başsız. Sayın Cumhurbaşkanımız dün özellikle Allah razı olsun oradan kendisi de bir bildiriyle beraber büyük bir destek verdiler. Bu işin kesinlikle arkasında olduğunu desteklediğini ve zaman içerisinde bunun da mutlaka, yani D sekiz, D sekiz için söylüyorum.
Evet evet destekliyor tabii sürekli.
Ee, evet bu, bu konuda bu konuda kendisinde istekli olduğunu ve zaman içerisinde bunun da mutlaka oluşturulması gerektiğini ifade ettiler. D sekiz yapıldığında, bakın D sekiz oluşturulduğunda İslam Birliği'nin çekirdeği oluşturulduğunda sıra D altmışa gelecek. Yani elli yedi İslam ülkesiyle beraber de inşallah. Efendim bunlar içerisinde Suudi Arabistan durumu belli. Birleşik Arap Emirlikleri'nin durumu belli. Mısır'ın durumu doğru. Evet, büyük problemler var. Türkiye'de bu süreçten geçti. Büyük pro-
Yani halkların istemesi çok bir şey ifade etmiyor D sekiz için.
Efendim Türkiye'de de dedim ya bugüne zor kolay gelmedik. E, Feridun Hocam.
Evet.
Bu iş bir süreç meselesi yani. Ortaya koyacağınız çözüm, ortaya koyacağınız bakın formülasyon.
Peki <clears throat> şimdi dünyaya hükmeden bir Türklerden bahsediyoruz. Az önce onlardan da bahsettiniz. Asya Birliği'nde Sayın Özcan Yeniçeri az önceki bölümde bahsetti. Yani e, Türk Birliği neden kurulamıyor?
Efendim Türk Birliği, bakın bu söyleme dikkat edin, İslam Birliği dediğim zaman yeterli.
Evet.
Türk Birliği de bunu kategorize etmenin bir mantığı yok. İslam Birliği dediğiniz zaman Türk dünyası da buna girer, Arap dünyası da buna girer, hatta Avrupa'nın içerisinde birçok farklı ırk da buna girer. Irk, ırkçılık, kavmiyet bizde zaten yoktur ya, kavmiyetçilik.
Irkçılık değil ki ama şimdi.
Estağfurullah, ben onu demek istemedim. Heh. Dediğinizi anladım.
Yani bizim bizim söylemimiz çok basit. Yani bu çünkü manipüle ederler demek istediğim bu. Yani biz iyi, biz anlaşıyoruz. Bizim aramızda bir problem çıkmaz.
Evet.
Ama görüyorsunuz Güneydoğu'da, Doğu'da Kürtçülük, Türkçülük, bilmem necilik falan değil mi? Kendi öz kardeşin bile bakıyorsun yani farklı konuşuyor, farklı bir dünyadan sesleniyor. Adam Ma- Marksçı değil mi? Leninist bir takım yapılarla ki akrabayız bu insanlarla, bir kısmından bahsediyorum. Ne yaptılar? Manipüle ettiler bu insanları, bir şekilde bu hale soktular. Yıllardır maalesef çatışma durumundayız. Şimdi e, konuyu dağıtmadan hemen bütünleyeyim ben konuyu, toparlayayım.
Toparlayın.
Evet, bakın ne dedik? D altmışı kuracağız inşallah. Kurmak zorundayız. Dünyada bir güç olmak istiyorsanız bu güçlere karşı, bu devasa güçlere karşı ki devasa, her açıdan devasa diyorum, güçlere karşı bir güç birliği oluşturmak zorundayız ki bizim e, bakiyemiz zaten buna müsait. Yani geçmişten bugüne kadar bütün haklar hak düzeyinde üstelik bu anlamda çok büyük bir gücümüz var. Gücümüzün de farkındayız. Şu anda yapılan pek çok doğru olmakla beraber pek çok eksiklik olduğunu kabul etmek zorundayız. D altmış dediğimiz yani İslam Birliği'nin, İslam ülkelerinin beraber olduğu bu yapıyla beraber dikkat ediniz, dünya beşten büyüktür Sayın Cumhur, diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Evet, Birleşmiş Milletler'e karşı, bu adaletsizliğe karşı, bu adil olmayan paylaşıma karşı düşünün, yüzde bir dünyanın yüzde seksen gelirini paylaşıyor. Böyle bir dünyadan bahsediyoruz. Böyle bir e, e, global yapıdan bahsediyoruz. Böyle bir yapıya karşı İslam Birleşmiş Milletleri yani D yüz altmış diyelim biz buna. Yani D altmış, D yüz altmış. yüz altmış ülkenin de buna entegre edildiği bir yapıdan bahsediyoruz. Yeni bir Birleşmiş Milletler modelinden bahsediyoruz. Mazlum halkların da bir yere getirildiği bir yapıdan bahsediyoruz. Bunlar hayal değil. Hayal olmadan gerçek üretilemez zaten.
Evet.
Rahmetli Erbakan hocamızın sözüdür bu.
Yani birlikten kuvvet doğar.
En sonunda
yüz altmış ülkenin tamamını topladığınızda bir Amerika yetmiyor.
evet,
Dolayısıyla Müslümanlar gerçekten e, ekonomik anlamda e, yıllarca hep sıkıntılarla boğuştu, boğuştu. İşte hala
hayatını bu işe vakfetti yani. Hayatı insanlığa, adalete, hakka vakfetti rahmetli Erbakan hocamız. Kime giderseniz gidin, hangi ideolojik yapıda olursa olsun, hangi görüş olursa olsun herkes hakkını verir. Allah razı olsun, Allah rahmet eylesin der.
Parantez açayım, ben bir soru sual olsun sizin için.
Buyurun.
Bir parantez açayım da özür dilerim böldüm.
Estağfurullah.
Ee, şimdi geçenlerde hatırlarsanız bu e, futbol şey UEFA Futbol e, Federasyonu alternatif olarak bir federasyon kurmak istediler.
Evet.
İngiltere merkezi sekiz tane mi dokuz tane mi takım, biz ayrı bir UEFA kuracağız. İşte burada ligi, e, burada ligde devam edeceğiz dediler.
evet.
E, ertesi gün öyle bir şey oldu ki, öyle bir rüzgar estirdiler ki adamların hepsi vazgeçmek zorunda kaldı.
Restler geldi. Evet.
Evet.
Şunu söylemek istiyorum. Bu sistem, bu düzen, yani bu dünya, mevcut dünya düzeni öyle bir düzen ki, yani aslında bu e, rekabet konusunda sadece Müslüman, işte Hristiyan ayrımına bakmıyor. Bahsetmiş olduğunuz evangelik yapılar, Siyonist yapılar var elbette. Bunlar e, tabii ki İslam düşmanı, biz de onların düşmanıyız, açık konuşalım yani.
Ama diğer yandan bu yeni düzenin e, çıkarlarına endeksli bir e, şeyi de var. Bunların böyle bir e, kutsanmış bir e, şeyleri var, totemleri var.
Evet.
Totem diyeyim ben adına. Buna dokunduğunuz anda buna dokunan Hristiyan dosta hemen paparayı kopartıyorlar. Yani onu da e, göz ardı etmemek lazım diyorum.
Değerli hocam, mesajınızı aldım. Müsaade ederseniz hemen toparlayayım demiştim.
Estağfurullah. Lütfen böldüm.
Yani izin vermezler. Bak gördün mü D sekizi ne yaptılar? D sekizi imzalayan e, liderleri ne yaptılar?
Evet. Yani sadece Müslümanlar için değil.
Dolayısıyla rahmetli hocamızı ne yaptılar dediniz. Ben onlara cevap vereceğim üç cümleyle.
Evet.
Ancak önce şunu toparlayayım. Biz ne dedim? D sekiz, D altmış yani İslam Birliği ve bütün mazlum milletlerin bir araya geldiği bu Birleşmiş Milletler daimi beş ülkenin herhangi bir tanesinin olmaz dediği hiçbir kararının çıkmadığı bu Birleşmiş Milletler'in karşısına gerçek Birleşmiş Milletler yani D yüz altmışların mazlum ülkelerin de Hristiyan olsa da fark etmez, dikkat ediniz. Mazlum bütün insanların birleştiği bir dünyadan bahsediyoruz. Bu dünya karşı tarafı cepheye, cepheye alarak onu düşman mı ilan ediyor? Hayır. Akabinde diyoruz ki öncelikle G yedi ile beraber karşılıklı çıkar ilişkisine dayanan, değil mi?
Evet.
Karşılıklı e, her anlamda işbirliği yapabilecek bir yapının da müzakere edilebileceği güçlü bir organizasyondan bahsediyoruz. Pazarlık gücü yüksek, yaptırımı yüksek, haklarını asla yedirmeyen bir yapıdan bahsediyoruz. Efendim bunlar hayal. Bunlar yapılamaz. Bunlar edilemez dendiğinde zaten baştan kaybediyorsunuz. Şimdi
<clears throat> Biz iktidar olacağız dediğinde Refah Partisi yüzde iki falandı.
evet, Allah razı olsun.
Rahmetli Erbakan.
Su akar yatağını bulur hocam.
Evet.
Biz doğruyu savunmakla mükellefiz. Doğruyu söylemekle mükellefiz. Zafer İslam'ındır, zafer Allah'ındır. Dolayısıyla biz sorumluyuz ya diyoruz. Biz tebliğden sorumluyuz ve o konuda mücadeleden sorumluyuz. Dolayısıyla yani zaferden sorumlu değiliz ki. Bizim yapmamız gereken bugün özellikle şu yapıda Kafkaslardan bahsettiniz, işte Uzak Doğu'dan bahsettiniz. Hangi e, ölçekte, ha, nerede, hangi coğrafyada olursa olsun bakın hakkınızı, hukukunuzu savunmak adına söylüyorum. Gücü pekiştirmemiz gerekiyor. Bu zamanı gelmeden hikmet çiçekleri açmaz diyordu Hazreti Mevlana. Bu öyle bir şey. Efendim Mısır'da çiçekler ne zaman açacak? Allahu Teala onu takdir eder, tayin eder. Biz biz ne dedik? Biz e, niyetimizde ve planımızda gerçek, real, reel ve kesinlikle e, akılcıl ve mantıklı yol, yöntemler ve yollarla gitmek durumundayız ki bu konuda İslam Birliği yani neredeyse yüz yıldır, değil mi? yüz yıldır büyük bir dağınıklık içerisinde ve yalnızlık içerisinde ve bu arada bahsettiğiniz gibi, dediğiniz gibi birçok emirlik düzeyinde, işte devlet, devletçik düzeyinde maalesef e, paylaştırılmış e, ülke var.
Peki.
Bunlar zaman içerisinde bahsetmiş olduğum bu organizasyon, bu güç dirildikçe halklar tarafından diyorum, bakın halklar tarafından entegrasyona zorlanacaklardır.
Evet.
Peki son cümleyi alalım.
Suudi Arabistan örnek veriyoruz. Silah gücü çok yüksek. İşte Amerika'nın orada uydusu gibi duruyor. Emin olun birçok dostumuz var içeride. Halk arasında, halk arasında çok, çok, çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Yani çok uzun vadeli ömrü olmayan, ciddi anlamda baskı gören bir halkın ülkesidir ve asla böyle yürümeyecektir. Bu Mısır için de geçerlidir. Bu Libya için de geçerlidir. Diğer ülkeler için de geçerlidir. Hak, hak mutlaka e, zafer İslam'ındır demiştik. E, galip gelecektir. Biz yeter ki doğru formülasyonla hareket edip bu işe öncülük edelim.
İnşallah.
Başka bir misyon da yok. Türkiye'den başka, Türkiye'den başka bu işi yapabilecek kimse de yok.
Yok.
Sayın
Halklar, halklar da bu noktada birleşiyor.
Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuda dediğim, tekrar söylüyorum. <clears throat> Özellikle dün için müsaade edin bir, bir cümle daha. Ee, göndermiş olduğu mesaj çok önemlidir. Bakın aynı anda NATO zirvesindeydi ama dikkat edin, burada da Sayın Genel Başkanımızın orada özellikle bir araya geldiği bu D sekiz ülkelerinin halihazırda yani somut devam eden bu yapılanmasına özellikle göndermiş olduğu mesaj da
Evet.
Bir de orada mesaj var.
çok önemlidir.
Peki.
E, Feridun Hocam özür dilerim.
Peki.
Merve Kavakçı Hanım'ın kızının orada tercümanlık yaptığı, o da çok ciddi bir mesajdı. Şeyde öyle e, bugün öyle
Yani farklı şekillerde okundu o. Evet.